Mühim olan o dönemin şartlarında kadının evsiz kalmaması. Yani dikkatle unutulan bir şey var.
Evet.
Himayeden yoksun kalmaması.
Tabii kocası gitmiş, savaşta ölmüş.
Evet, ne olacak?
Ne olacak? Sokakta. Hayır. Bir eve girip aileden sayılması. Bakın dikkat edin, burada toplumsal bir dayanışma var.
Evet. Ve hatta o kadar enteresandır ki Kur'an'da mallarını yemeyin.
Evet, evet, evet.
Mutlaka eğer mecbursanız da bunu düzgün yapın diye ayet var.
Gayet.
Galiba tekrarlamamız lazım burada. Biz o zamanın koşullarını konuşuyoruz.
Tabii.
Aman efendim.
Bugününkileri değil. Bugüne de uyamaz zaten.
Hayır.
Söz konusu değil.
Cariyelerin çuvala konulup denize atıldığı doğru mu? Figen Sezgin soruyor. Böyle bir şey.
Yani 4. Mustafa'nın tahttan indirilmesinden sonra olmuş. Onunla onun kadın efendisi olanlar falan. Bir de bu 3. Selim'in öldürülmesine katkı sağlayanlar bu olarak atılmıştı.
Ha. Ama yani öyle bir gelenek,
Evet, birkaç şey var.
Evet.
Kıskançlık. Evet.
adet veya başka bir şey.
Yani öyle sürekli bir şey değil yani.
Dışarıyla ilişki şimdi kurmuş olabilir. Sarayın içindeki entrikada
İşte komplolara katılmak.
Ha, anladım.
olabilir. Tabii, tabii, tabii.
Anladım.
Çok normal.
Çırak çıkmak ne demek?
Bunu söyledik.
Söyledik.
Yani bir şekilde saraydan bilinerek ayrılmak,
Özgürlükleri verilip
Ayrılmak.
kaçmak değil yani.
değil.
Evet.
Karar verilerek ayrılması.
Ayrılmak. Rifat Pelen sormuş. Cariye kültürünün Mısır'ın fethiyle birlikte Osmanlı kültürüne girdiği doğru mudur?
Hayır.
Yani
Ya hayır.
Hayır, hayır.
İslam'da var. Başta Arap
İslam'da var tabii, tabii.
Tabii öteden beri evet.
geleneklerinde var. Fuat Önal, küçük yaşta cariye olan kişi, benim merak ettiğim konu en küçük yaşta cariye olan kişi.
Ya yani bilemeyiz tabii.
O bebek
Kim?
Zaten cariyeler
de
Hayır, 8 yaşından küçük zaten alınmıyor.
alınmıyor.
alınmaz.
Tabii evet.
O önemli. Onu soruyor belki de.
Evet. Evet.
Evet.
Bir başka izleyicimiz Ekrem Ataer, müzisyen, sanatçı. Cariyelerin içinde yetişmiş önemli müzisyenler, hanımlar vardır. Ut, tambur, def icrasında cariyelerin önemli katkıları olmuştur diye o da programımıza katılıyor.
Tabii, müthiş. Çok doğru.
Değerli dostum Ekrem Ataer'e de çok çok teşekkür ediyorum. Tavernier'in Topkapı Sarayı'nda Yaşam adlı kitabında harem ağası ameliyatların bir kısmının Hatay dolarlarında Hristiyan rahipler tarafından yapıldığını yazar.
Olabilir. Evet tabii.
Böyle bir hatırlatması var.
Evet, operasyonlar. Evet.
Sefere giderken padişah haremi yanında götürür mü?
Hayır. Hayır.
Yok,
Murat Özcan soruyor.
Kesinlikle.
estağfurullah.
Katiyen.
Hayır.
Evet.
Bir de ben bir şey ilave etmek istiyorum. Bu harem ağalarının bir hadım edilme olaylarında bir önemli etken de İtalya'da tenor sıkıntısının doğması, seslerinin inceltilmesinden dolayı,
Tabii. Sesler incelsin.
Kastratolar
Hı.
evet, ve o zaman her yerde muayenehaneler çoğalmış, her sokakta burada ucuz hadım ameliyatı yapılır falan diye. O nedenle de kullanılan, orada da kullanılan, evet.
Evet, bir de o var. Yani çünkü o zaman büyük sanatçı oluyor. Çok para kazanabiliyorlar. Öylesine meşhur bir film de vardır.
var, evet.
Harem Suare.
Gerçeğe ne kadar yakındır, gördünüz mü, izlediniz mi?
Ben evet izledim tabii. Bence epeyce yakın. Yani Ferzan Özpetek bu konuyu ciddi olarak araştırdı.
Elde görüntümüz var, Özlem'e hatırlatıyorum burada.
Evet, araştırarak yapmış idi. Yakinen biliyorum böyle olduğunu. Tabii yani bu bir film ve bütün bu olayların dramatize edilmesi gerekiyor. Doğrusu da bu. Ama pek çok gerçeğe dayanarak yapılmış bir filmdir o.
Evet.
Yani öyle olması gerekiyor zaten hep bütün çalışmaların.
Hiç kafası estiğinde hareme dalıp o akşamki nefsini körelten padişah, öyle bir şey hatırlıyor muyuz? Var mı böyle bir durum?
Efendim şimdi padişahların hareme geçmeleri veya geçmemeleri, çoğu zaman Enderun tarafında, yani köşkler tarafında da kalan padişahlar var. Gece hareme gitmek istemiyor. Hiç olanlar onun yatağını matağını yapıyorlar.
Ha, şunu da hemen söyleyelim, çok affedersiniz sözünüzü kestim ama bu da hep yanlış bilinen bir şeydir.
Evet.
Padişahın yatak odası diye bir yer yok.
Bir şey yok.
Belli bir yer, neresi bazen soruyorlar, haremde geziyoruz.
Hayır öyle bir...
Neresi? Böyle bir yer bilinmiyor çünkü yok. İstediği yerde onu buraya yatak serin, bitti. Yatak odası kavramı da budur. Pardon.
Evet, evet. Pardon. Evet, yatağı istediği bir yer, yaza göre, kışa göre, padişahın sevdiği bir mekana göre ona bir yer hazırlanıyor. Yatak da pek bizim bildiğimiz şilteler milteler değil, hep kaplan, aslan postları falan filan, o çok muhteşem bir şey.
Döşek. Döşek yani tabii.
Ona bir de zokak dediğimiz böyle cibinlik gezdiriliyor etrafına. Haremde yatıyorsa kadınlar mumları, şamdanları arkalarına tutarak dört köşede nöbet tutuyorlar.
Dönemin koşullarına göre lüks bir yer miydi harem?
Hayır. Onu Gül Hanım.
Onu söyleyelim. <laughs> Yani tabii bu da aslında açıklığa kavuşturulması gereken bir mesele.
Evet, söyleyeyim, buyurun.
Osmanlı Sarayı aslına bakarsanız son derece alçak gönüllü bir yer.
Çok mütevazi bir yer, evet.
Öyle çok mütevazi bir yer. Başka saraylarla karşılaştırırsanız zaten bunu hemen görüyorsunuz.
Oho, evet. Saray değil.
Yani Doğu'nun diğer saraylarıyla karşılaştırırsanız yahut Batı saraylarıyla.
Evet.
Burada fonksiyon, işlev ön planda. Önce bu geliyor ve ne kadarı yeterli, tamamdır bu kadar. Yani bilirsiniz Topkapı Sarayı'nda öyle çok büyük müthiş alanlar, müthiş yerler, mekanlar
Bir şey yok. Yok. Salonlar yok.
Ha, insanlar gidiyor, aa bu muydu Topkapı
yoktur. Hepsi daha insan ölçüsü.
Tabii, tabii.
Tabii çünkü yani yaşamları çok abartılmamıştır.
Sarayı diye düşünürler yani.
Katiyen böyle bir şey yoktur. Tam tersine yani ne kadar lazım o yapılmıştır. Hareme gelirsek, bu demin de biraz değindik mimari açıdan.
Harem çok karmaşık bir mimari. Çünkü hemen hemen her padişah buraya bir yer eklemiştir.
Kendine göre.
Yani ardında bir şey bırakmak anlamında aslında bakarsanız ve o ekledikleri odaları düşünün. Şimdi gözünüzün önüne getirin, Topkapı Sarayı'nı geziyormuş gibi yapalım, haremi geziyormuş gibi yapalım.
O da bayağı oda.
Örneğin 3. Murat odası diyoruz. Bütün bunlar, yani en görkemlisi o belki.
O.
O bile sonuçta yani içinde bulunduğumuz yerden çok daha küçük bir yer, düşünebiliyor musunuz?
Bir tek bir salon. Küçük, çok küçük tabii.
Evet.
Yahut da 3. Ahmet'in yemiş odası var, o harikulade güzel, küçücük bir yer orası.
Minicik.
Evet.
Yani bu bakımdan abartılmamış, hayır.
Ekrana bazı görüntüler geliyor. Hemen hatırlatalım, hep beraber bakalım. Aman yani bunlar çoğu fantaziyle çizilmiş <laughs>
Evet.
resimler, hazırlanmış resimler.
Evet.
Bazıları gerçek.
Evet.
Şu anda ekrana gelen gibi, bazıları değil.
Bunlar fantezi tabii.
Bu evet gene bir haremden resimler.
Evet.
Bir ucundan bir ucuna 2 saatte falan yürünüldüğünü yazarlar. Yani
Yok efendim hiç. Bizim Topkapı Sarayı
bir kitapta okudum. Evet.
Yok canım.
yok efendim.
Yok.
10 dakikada girip çıkalım diyor.
Haremin bir ucundan öbür ucuna 2 saatte gittiğini yazar bir yazar.
Tabii çok karmaşık,
Ha.
Yani
ondandır.
Ama yoksa
giriştir evet, belki labirent gibi
Yani kolay değil
Yani.
yani.
içinde yolunuzu bulmak, yolunuzu kaybedersiniz.
Ama mesela Dolmabahçe Sarayı da görkemli yani Topkapı yanında, fakat orada Abdülhamid'in veya diğer sultanların kaldıkları, gerçi Abdülhamid Yıldız'da şeydir ama sultanların kaldıkları yerlere baktığınızda öyle altınlar
O yılda evet.
hayır.
vesaire bir şey görmezsiniz.
Hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Mobilyalar güzeldir, hoştur.
Harem dairesi çok güzel süitler içerir. İkişer odalı. Bir küçük koltuk kileri vardır. Merdivende çıkılan bir gurfesi vardır. Böyle 15-20 tane o Dolmabahçe'nin hareminde süit diyebileceğimiz ikballer kadın efendiler için yapılmış ve gerekirse bir öbürüne bağlanacak kadar da imkanları vardır.
Evet, evet.
Yani ara kapıları, şunları bunlar vardır.
Ya da pencere.
Çok küçücüktür.
Ki zaten Dolmabahçe Sarayı tipik bir Osmanlı Sarayı sayılmaz.
Topkapı'da da öyledir. Değil. Değil.
Öyle bir şey değil. O çok geç dönem yani.
Batı Sarayı. Tabii. Evet.
Esas olarak Osmanlı deyince Topkapı Sarayı'nı düşünüyoruz.
Yavaş yavaş sona geliyoruz galiba. Özlem bana süreyi söylerse ben daldım.
Evet.
Güzel, tamam, sevindim bunu işittiğimize. Bir 15 dakikamız daha var.
Evet.
10-15 dakika. Son sözleri de alacağım. Biraz bugünden bahsedelim çok eşlilik konusunda. Bugün hala Türkiye'de bu var. Ve bir anlamda kanunen yasak, öyle mi?
Yasak tabii.
1926'da çıkan.
Yasak.
Onu hatırlatalım. 1924'te 25'te çok eşlilik var Cumhuriyet döneminde.
Tabii.
Yani yasal bir engel yok.
Evet, ama ilk eşin mi rızası gerekiyor?
Evet.
Evet.
Yani o
O tabii. Gayet tabii.
Zaten efendim bazı hanımlar, hanımefendiler kocalarının ikinci bir eş almasını teşvik ederlermiş.
İsterlermiş özellikle. Yani ev hayatı da onu gerektiriyormuş.
Ev işini paylaşayım.
Ev işi, şu bu, çoluk çocuk bakımı vesaire. Doğru mudur, değil midir? Yani ahlaki bir şey midir? Bugün çok tartışılır ama kendi içinde bir mantığı varmış tabii o günkü çözümler.
Ama yine yanlış. Biz burada çok eşliliği falan savunmuyoruz.
Ama o güne ait, yani
Hayır,
Tabii.
ben bir kadın olarak bunu asla kabul edemem.
kesinlikle.
İkinci eş alacağına hizmetçi.
Bir an bile düşünülecek bir şey değil tabii günümüzde asla olamaz.
Evet. Yani belki de şöyle de düşünebiliriz onu. Erkek ilk eşini o kadar didikliyordu, taciz ediyordu ki neticede kadın yeni bir eş al da ben de biraz kendimi, benim efendim anneannem böyle bir kadıncağızdı. Erkek çocuk doğuramadığı için kocasına izin vermiş. Biz onu da çok severdik. İkinci hanımını almış annemin babası. Bu iki kuma veya bilgi arasındaki münasebet de laf açıldığı için söylüyorum artık.
Evet.
O kadar enteresandı ki bir gün ben çocuğum, anneannem, öz anneannem bizde kalmak istedi. Yani biz asıldık, bırakmadık. Yatsıdan sonra üvey anneannemiz elinde fenerle geldi. Gülsümsüz yatamıyorum,
Merak ettim.
Ah,
götüreceğim dedi. Aldı götürdü. Vallahi ben bunu yaşadım. Katiyen birbirlerine ayrılmaları mümkün
Sizinki
bak bir hayat
değildi.
muazzam bir istisna gibi geldi bana
ortaklığı olmuş.
Ortak.
efendim.
Efendim?
Bilmiyorum. Sizinki muazzam bir istisna gibi geldi.
Aynen böyle yaşadığım, çocukluğumda yaşadığım ve anneannem de Zeynep annemizi çok severdi. Zeynepsiz o da yapamazdı.